Birazcık daha dik oturalım. Öncelikle vermemiz gereken div nokta container container class'ına giriyorum. Diyorum ki iyisin, güzelsin ama width'in kesinlikle yüzde seksen olacak. Daha sonrasında bir height atıyorum. yüz V H olacak. Devam ediyorum. <clears throat> Display diyorum. Flex olacak. İniyorum aşağıya. Ee, justify content center diyeceğiz. Align item center diyeceğiz. İniyoruz aşağıya. Margin yüz piksel auto dedim. Ve yaptığım ilk baştaki şeylerin işlemediğini gördükten sonra bunu bağladığımız yeri bulmamız gerekiyor. Hemen bakıyorum acaba nerede yanlış yaptım diyerekten çıkıyorum şöyle. Ee, Akdeniz'e giriyorum. Buraya bizim style C S S'imizi eklememiz gerekiyordu. Link diyorum. Style nokta C S S diyorum. Yalnız bunu görmeyecek. Neden? Çünkü bu dosyanın içerisinde değil. Sildim. Nokta nokta dedim. Çıktım dışarıya. Style'a girdim. Style C S S'imi de bağladıktan sonra şu <coughs> şu anda bunlar oturuyor, oturmaya başladı. Verdiğim tonları almaya başladı. Hemen Style C S S'imin içerisine girdim. Ve devam ediyorum. Aşağı doğru indim ve nokta sehir main, yani bütün ana div'e bir kapsayıcı atıyorum. Girdim içerisine. Width dedim. yüzde seksen olsun dedim aynı şekilde. Ondan sonra indim. Margin veriyorum. altmış piksel auto. İniyorum aşağıya. Display diyorum. Flex olacak diyorum. İniyorum aşağıya. Justify diyorum. Content center, align item center. İndim aşağıya. Ee, flex Wrap diyorum. Wrap diyorum. İndim aşağıya. Gap dedim. altmış piksel dedim. Yine burada bir değişim göremediğim için bakıyorum, acaba yanlış bir kod mu paylaştım diye şunu kapatıyorum. Akdeniz'in içine girdim. Şehir main'de şunun harfini değiştirdiğim anda verecek. Çünkü komple küçük yazmışım ama ben burada style'da açtım. Bir harfi büyük olandı. Açtıktan sonra şu anda kendisini verdiğim kodların içerisinde topladı, düzenledi. Bazı boyutlarımız yüksek olduğu için maalesef ki dışarı taşmalar oldu. Bu da style'ın ilerisinde düzelecek zaten. İniyorum aşağıya, hemen buradan veriyorum tekrardan. Diyorum ki artık main de bitti. Bunun bir alt kısmı var. Şehir kart dediğimiz kısım var. Hemen bunu açtım. İlk girdim içerisine, diyorum ki komple üç yüz elli piksellik bir alan kaplasın. İndim aşağıya. Height'im bu da üç yüz elli piksellik bir alan olsun. Şu anda bakın hepsi birbirinin içerisine girdi. Birazdan, e, hepsi kendi bölümünün içerisine dağılacak. Text align dedim. Center dedim. Bütün yazılarımız ortalandı. Border radius dedim. Bu da otuz piksel olacak. Padding dedim. Bu da yirmi piksel olacak. Box shadow vereceğim hepsine. Bu kodları yine tek tek yazmak yerine hazır olan çalışmamdan çekeceğim ben. Siz de isterseniz GitHub üstünden bunları alabilirsiniz. Alt Z ile de eşitledim, sayfa taşması olmasın diye. Hemen geçtim, devam ediyorum. Şu anda iniyorum aşağıya. Nokta sehir img dedim. Resimlerimi artık biçimlendireceğim ve oturmasını sağlayacağız hepsini. Width dedim. Açtım bunu. üç yüz piksel olsun istiyorum dedim. Şu anda hepsi oluştu. Border radius dedim. Bu da yirmi piksel olsun istedim dedim. Ve yerleştirdim. Şu anda hemen hemen istediğimiz şekle girdiler. Yalnız bazıları, e, olağandan daha büyük olduğu için maalesef ki, e, istediğimiz, e, verimi alamadık. En baştan itibaren bakabiliriz. Bu tamam. Kleopatra plajına fazla gelmiş mesela. Hemen Akdeniz'in içerisine giriyorum. Kleopatra plajından şöyle, e, O çer-, çevrelerde bulunduğu zamanlarda sürekli olarak plaj bulunması ne alır? Şuradan Roma Generali hmm, okuyalım. İlinin Antalya ilinin Alanya ilinde bulunan plajıdır. Şunu silelim. Şöyle birazcık sıkışmış olur. Bulunan plajdır. Mavi bayraklı plaj statüsündedir. Roma Generali Alanya'yı Kleopatra'nın ya hibe etmesiyle Kleopatra'nın o çevrelerde bulunduğu zamanlarda sürekli olarak bu plajı şöyle şuradan itibaren plajı kullanmasından dolayı bu isim verilmiştir desek şu an tamamen sığmış oldu. Birazcık daha kırpabiliriz. Şunu bir silelim. Ee, hemen iniyorum. Alanya Kalesi burada resim birazcık daha büyük olduğu için ee, bu şekli almış. Şuradan style'ıma gireyim. Width, bir de height versem bozulmazsa eğer problemlerim çözülecek. iki yüz piksel desem şöyle bakıyorum. Hmm, yüz elli diyeceğim. Evet, şu an kale içi dışarısı dışında hepsi yerleşti. Buna da kale içini atmamışız. Çünkü çıkıyorum. Image Akdeniz. Hmm, kale içinin resmini almamışız. Burada sadece bunu vermişler. Şu resmi alalım. Resmi farklı kaydet. Kale içi yazısına kadar silelim. Kaydedelim. Hatta şuradan dosyayı aç diyelim. Kale içi değil de kale içi olsun ki bağlantıda problem çekmeyelim. Şuradan kale yazdığım zaman geldi. Bunu da kapattığım zaman şu an bütün resimlerim istediğim gibi yerleşti. Büyüttüğüm zaman da hepsi yan yana geldi. Ee, şunların linklerini atmayı unutmuşuz. Şunları da bir alt satıra geçirsek mantıklı olur. Hemen onları yapalım. Şunu yerleştirdik. Şuradan şunu aldık. Hemen A'ların başına birer tane B R getiriyoruz.
Hmm. More details diye ekleyelim. Bunları yazmadığımız için çıkmıyor. Evet, bu ikisini de tamamladık. Şuradan bakıyorum. Şuna da bir B R yerleştirelim. B R, şuna da bir B R yerleştirelim. Çıkalım, buna da bir B R yerleştirelim. Şimdi sayfamızı yeniledikten sonra evet, hepsi alt tarafına geldi. İsterseniz yazıları, e, kısaltmak için şey yazabilirsiniz. ChatGPT'ye girip işte Beyazıt, Beyazıt Bestami Türbesi hakkında atıyorum on kelimelik bir cümle. Hatta bir dahakinde onu da yapabiliriz. ChatGPT kullanımını da göstermiş olabiliriz. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Tamamen şablonumuz bu aslında. Şimdi ben bunları tekrardan komple çekeceğim burada. Diğer taraflara yapacağız. Şurayı şöylece kopyalayayım. Birazcık hızlı sürsün.